TÜRKCELL Europe'un sunduğu Adım Adım Sıla Yolu başlıyor.
Tatile çıkarken sakın Turkcell'i unutmayın.
Şehirler bağlamaz beni, gözündeyim avucundayım. Sorma neredesin diye, neredeysen ben de oradayım. Bu yaz her yer senin benim bizim.
İyi tatiller.
Adım adım Sıla Yolu başlıyor. Sıla Yolu Avrupa Türk Otomobil Kulübü ekibi sizlerden önce yola çıktı ve sizler için önemli bilgiler içeren bir program hazırladı. Yollara çıkmadan önce yapılması gerekenler, seyahat bilgileri, kat edilmesi gereken ülkeler, konsolosluk uyarıları, Sıla yolunda ülkeler ve uygulanması gereken şartlar. Hepsi ve daha fazlası Adım Adım Sıla Yolunda Kanal Avrupa T V'de.